Abi seni yapmışlar G T A'da. Neymiş bu Johnny?
Evet. Ne demiş? Abi V S atsanız Trevor'ı birebir de alır mısın? Kim? Trevor Phillips mi? Ya oğlum ben şimdi bir doksan boyunda yüz kilo adamım. Ee, spora da başladım biliyorsunuz. Öyle kalkıp da yetmiş kilo bir zarganadan dayak yemem yani. İsterse deli Trevor olsun.
Ne diyor lan bu?
Ee, biz başka bir kafaya girdik ya. Ben zaten delireceğim artık. Böyle paramparça kaslı, çılgın bir tipe dönüşeceğim. Yakacağım ortalığı. O geç, o ayrı. Ama bakıyorum ki bazı arkadaşlar çok bahane
Eğer modelleyip içine koymuşsa saygı duyarım.
yatıyor. Abi ben de senin gibi, gibi yaşıyorum ama işte senin imkanların bende yok. Lan bunun imkanla imkanla bir alakası yok. Sen daha sıçtığın ku temizleyemiyorsun. Bir önce küçükten başla. Mantık bu, anladın mı?
Neyse konudan çok sapmayalım. Trevor'ı yerim ben abi yani bu kadar söyleyeyim size.
Yiyorsa gel lan V S.
Sırası mı şimdi Trevor? İşimiz var.
Ona göstereceğim yetmiş kilo zarganayı. İşi sonra yaparız.
Adam bir doksan boyunda yüz
Bütün karakterler var oğlum zaten. Sadece o değil ki.
kiloyum dedi. Nasıl alacaksın onu?
Ha, bir doksanmış. Ben Türkleri iyi tanırım. Her zaman on yirmi santim fazla ölçerler. Her neyse şimdi benimle geliyor musunuz?
Ben seninle gelirim. Bu yayıncı seni parçalayacak. Bunu kaçırmak istemem.
Bakacağız. Kimin daşşağı daha büyümüş.
on altı, harbi on altı dakika nasıl bir senaryo hazırladın lan?
Nerede kapışacaksınız? Sokakta mı, ringde mi?
Ne sokağı, ne ringi. Biz çaylak mıyız oğlum? Arenada kapışacağız. Gördün mü Niko? Sana söylemiştim kısa olduğunu. Hadi bu...
Baba siz manyak mısınız? Şu, <laughs> manyak mısınız oğlum siz?
Gördün mü Niko? Sana söylemiştim kısa
Şıplak değilim değil mi lan ben?
olduğunu. Hadi buraya gel seni şişko yayıncı.
Aa, adamı çıtır çıtır yerim lan. Aa, şöyle aslanım benim.
Ananı sikim, ne olmuş lan bu adama? Amına koyayım. Bu ne? Ne oluyor lan bir haftada?
Geri dönmeyi aklından bile geçirme Trevor. Hadi saldır.
Habersiz saldırdın ama.
Sus lan.
<laughs> Habersiz saldırdın diye bir de yavşak.
Sen dövmüyorsun, tecavüz ediyor.
Teknik oğlum bu, ağlama.
Ulan bir ayağa kalkarsam var ya seni parçalayacağım.
Tamam lan bırakacağım.
Reisin de hoşuna gitti.
Ben kazandım değil mi?
Aha bak bunu kazandı.
Yapma.
Bak bak iyi bak.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Neyse bu bana salladı canlı yayında. Yok Trevor kim? Yok ben onu mahvederim falan. Bunu çağırdım dövüşe. Adam bir geldi iki metre. Dev gibi. E düşündüm ben bunu nasıl alırım diye. Neyse baba başladık dövüşe. Bunu alttan girdim bir kaldırdım. Adam da yüz altmış kilo ha. Bunu yere bir vurdum ağzından kan attı. Sonra yerde de çalıştım dağıttım ağzını yüzünü. E pes etti, ben de acıdım daha bıraktım.
Yahu adam iki metre, yüz altmış kilo. Sana hiç mi bir şey yapamadı o cüsseli adam?
Erzurumlu bir arkadaşımın bu konuda çok iyi bir sözü var.
Neymiş o?
Kavah da uzun ama dibine sıçırlar.
Ya yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava konuşuyorsun.
Soyacağımız mafya birazdan gelecek. Onu evine kadar takip edeceğiz.
O elması bir an önce satmalıyım.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ne kadar uğraşmış yani. Siktir et elraenni melreni de. Hiç Trevor'ın anasını izleyeceğim aklıma gelmezdi.
Müşteri bulacağım. Dert etme.
Ha tamam, bu bölüm bölüm kendi senaryosunu yapıyor. Mafya soygunu bölüm iki devam ediyor aslında. O zaman bu arkadaşı Eightborn'a almak lazım. <laughs> Alalım bunu.
Dur bir izleyelim bakalım biraz. Ne yapmışım sana? Bitti bitti. Benim bölüm bitti de bakacağım, merak etme.
Bir dakika, bu French. O pisliğin mafya işi ne?
Galiba para veren herkese çalışıyor.
Onu geberteceğim.
Yani senaryo yazıyor, klipleri oluşturuyor, animasyonları ona göre yapıyor, kurguluyor, ses kaydı alıyor, dublaj yapıyor. Büyük emek yani. Atayım abi bu linki. Bari bir selam yollayın.
Edindiğim bilgiye göre
Sana oğlum. Tukan bölümü daha eğlenceliydi. Şey yani. Ben, ben de işi bittiyse daha izleme gerek yok. Bakayım kanalın arkadaşın. G T A Flix. Ronaldo. Gizli görevler. Suikast bölüm bir. Helal olsun. <clears throat> Kral Hate Burası Tukan abi sunucusu ayrıca markası G T A oyunu adı altında. Vallahi G T A'yı da yakında açacağız inşallah. <laughs> Hadi oyuna geçelim. Bacıgare gandele bale, mindole gandele male. Jim miydi? Jim Sim. Oo, bakalım ne güncellemeler gelmiş. Arkadaşlar yayını kapatana kadar biz
Living life in the night, pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night, pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows.